Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Ada Masalı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Çünkü artık dizimizin bugün ve yarın son set günü ve oyuncularımız birbirinin ardıyla muhteşem fotoğraflar paylaşılıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.